Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e iadeyi ziyaret için 18 yıl aradan sonra CHP Genel Merkezi'ne geldi. Türkiye'nin kilitlendiği ziyarette gözler görüşmenin içeriği kadar normalleşme tartışmalarıyla siyasette atmosferi ısıtan randevunun ayrıntılarına da çevrildi. CHP lideri Özgür Özel 2 Mayıs'ta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı AK Parti Genel Merkezi'nde ziyaret etmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise bugün saat 16'da Özgür Özel'e iadeyi ziyarette bulundu. Özgür Özel Erdoğan'ı 12. kattaki makam odasında ağırladı ve görüşme 1 saat 30 dakika sürdü. Bu tarihi görüşme nedeniyle CHP'nin bugünkü meclis grup toplantısı da ertelendi. CHP Genel Merkezi'ne Cumhurbaşkanlığı forsunun bulunduğu Türk bayrağı çekildi.